Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'e Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 31 Mart'a kadar küs ilişkilerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Sevgili yayların karşı partnerleri, bunlar karşı partnerleriniz. Ne halemdeler, ne haldeler, ne düşünüyorlar, bunu anlatacağım. Evet sevgili yaylar. Evet sevgili yaylar. Karşı partnerlerinizden sıkıntı halinde olanlar var efendim. Önünü göremeyenler var. Engelliler bazıları, bağlılar, sorumluluk altında eziliyorlar efendim. Bundan dolayı da size yürüyüş yapamıyorlar. Sizin gönlünüzü alıp barışı sağlayamayan partnerleriniz var. Engelliler, bazıları engelli. Bazıları da sizinle barışıp sorumluluk almak istiyor. Tekrar sizinle evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik efendim, maceraysa macera, sizinle tekrar barışıp elinizden tutup sorumluluk almak isteyen partnerleriniz var. Dünya kadar mutluluk istiyor partneriniz, fakat çembere sıkışmış bir durumda, bandajlardan sıyrılamıyor. O da engelli gibi çembere sıkışmış durumda, sıkıntıları var. Sıkıntıları aşıp da size yürüyemiyor sevgili yaylar. Partneriniz bayağı bir çembere sıkışmış durumda. Bazıları da sizinle barışıp bir çatı altında birleşmek istiyor efendim. Evlenmek isteyen partnerleriniz var. Sizinle evlilik istiyor. Tekrar arayı düzelterekten sorunları, sıkıntıları silip süpürüp sizinle her şeyi geride bırakıp evlilik yapıp ileri vadeli yürümek isteyen partnerleriniz var. Tekrar aşık olmak istiyorum, tekrar sevmek, sevilmek istiyorum diyen partnerleriniz var.
Bazıları da geçmişi örtü çekmek istiyor. Geçmişi bitirip yeni bir sayfa açmak isteyen partnerleriniz var sevgili yaylar. Bazıları da sizinle arayı düzeltemediği için, barışamadığınız için efendim gece uykusuzlukları yaşıyor. Üzüntülüler, sıkıntılılar, bazıları da iktidar sahibi. İktidar benim diyor, biraz keskin bir vaziyette. Bazılarının da kurak topraklarına yağmurlar yağmış durumda. Değişimlere doğru gidiyor efendim. Yani fikirler üretiyor. Sizinle tekrar barışabilmek için, size yürüyebilmek için değişimlere doğru giden partnerleriniz var. Bu değişimlerde iyi yönde ilerleyecek efendim. Tekrar sizinle barış sağlayacaklar. Size barış eli uzatacak olan partnerleriniz var. Hem 31 Mart'a kadar size barış eli uzatacak olan partnerleriniz var. Hem de 31 Mart sonrası sizinle barışacak olan, size barış eli uzatacak olan partnerleriniz var sevgili yaylar. Peki kesin olarak barışınız var mı? Şöyle bakalım. Bazıları biraz kırık dökük olabilirler efendim. Tam barışı sağlayamayabilirler. Bir şeyler tam istedikleri gibi gitmeyebilir. Bundan dolayı da hafif çaplı hayal kırıklığı yaşayacak olan partnerleriniz var. Ama birçoğunuzda barış görüyorum. 31 Mart'a kadar barış var. Bir çatı altında birleşme var efendim. Sorumluluk almak isteyecekler bazı partnerleriniz. Evet efendim. Evet sevgili yaylar. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.